Merhaba, ben Fatih Karaman. Reis Group YouTube sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle RS-D2500.1 Mono Class D Oto Amfimizi inceleyeceğiz. Kutumuzu açtığımızda karşımıza kullanma kılavuzu geliyor. Kullanma kılavuzu bu ürünle alakalı teknik bilgileri bize sunuyor. İkinci belge olarak garanti belgesi. Ürünümüzün 2 yıl garantisi bulunmaktadır. Ürünümüzü satın aldığımız bayimizin kaşesi, imzası ve satın aldığımız tarih kesinlikle belge üzerinde bulunması gerekmektedir. Kutumuzun içerisinden montaj kitimiz çıkıyor. Aynı zamanda bas kontrolümüz. Bas kontrolörümüz amfinin yanına gitmeden gain seviyesinin minimum maksimum arasında oturduğumuz yerden istediğimiz gibi ayarlamamız için bize böyle bir kolaylık sunuyor. Ürünümüz alüminyum ham maddesinden yapılmıştır. 52 cm 23 cm ebatımız mevcuttur. Ürünümüz çok şık bir tasarım mevcut. Reis Audio'nun logosu orta kısma işlenmiş şekilde bizi karşılıyor. Reis Audio şeffaf bir kapak tercih etmiş. Bu üründe şeffaf kapak tercih edilmesinin sebebi bagaj tasarımı yapmak isteyen müşterilerimiz içindir. Şimdi ürünümüzün teknik özelliklerinden bahsedelim. Ürünümüz 4 ohm'da 1000 Watt, 2 ohm'da 1500 Watt, 1 ohm'da ise 2500 Watt'lık bir güç elde ediyoruz. Şimdi ürünümüzün terminal kısmına geçelim. Terminal kısmına geldiğimizde sol tarafta GND, sağ tarafta artı 12 volt ve orta tarafta remote bağlantı ucumuz bizi karşılıyor. Burada kesinlikle pabuç kullanımını tavsiye ediyoruz. Pabuç kullanımı gerçekleşmediği tesisatlarda ise kopan ince teller basın çalışması sonucunda oluşan titreşimden kaynaklı ürünün içerisine kaçıp kısa devre oluşumuna sebep olabilir. Bu hususa çok dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda %100 bakır kablo kullanmanızı da aynı şekilde tavsiye ediyoruz. Şimdi hoparlör terminalimize geçelim. Burada çok önemli bir kolaylık var. Artı, eksi, eksi ve artı. Burada görüldüğünde iki kanal bir anfi gibi gözüküyor olabilir fakat tek kanal amfimizdir. Terminal iç kısımda birleşmektedir. Bu ürünümüzün bu şekilde tasarlanma amacı iki adet bas bağlamak isteyen müşterilerimize kolaylık sağlamaktır. Crossover kısmımıza geçelim.
Crossover kısmına geldiğimizde sol tarafta input yazan bölümümüz, RCA'mızı bağlamamız gereken bölüm, sağ taraf ise out input bölümümüz. Crossover'da gain, subsonic, low pass, bass boost ve pass shift modlarımız mevcut. En son olarak ise remote bas kontrolümüzü bağlayacağımız yuvamız ve sağ tarafta ürünümüzün çalışma esnasında yanacağı LED mevcut. Bu ürüne sahip olabilmek için aşağıdaki linkten bölge satış temsilcilerimize ulaşarak sizlere en yakın bayilerimizi öğrenebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız var ise yorum kısmında bize belirtebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayınız. Sizler için düzenlediğimiz çekilişlerimizi Instagram sayfamızdan takip ederek katılmayı unutmayınız. İyi günler dileriz.